Burada düş kapanı, bileklik, istediğimiz her şeyi yapabiliyoruz. Çok mutluyum. Geldiğim için burada çok mutluyum. Evde zaten sıkılıyordum.
Çok güzel çağrı merkezi kursuna gittim. Bilgisayar kursuna gittim. Makromeye geldim. Çok güzel. Çok memnunum. Çok teşekkür ediyorum. Çok güzel, çok eğlenceli. Yani arkadaş gibiyiz, kardeş gibi olduk. Çok teşekkür ederim.
Ben Ebru Hanım sayesinde haberdar oldum. Bir gün telefonumuz çaldı. Kızım İmam Hatip Kız Lisesi'ni bitirmişti. Artık evde olduğunu, bir yere çıkartamadığımı biliyordu herkes zaten Eyüp'te oturduğumuz için. Ebru Hanım da bir şekilde haberdar olmuş galiba. Kızımı buraya davet etti. Gelip burada el sanatları, her konuda bilgi edinmesi için yani bilgiler verdi, bilgilendirdi. Geldik, konuştuk. Kızım burayı çok beğendi. Ve daha doğrusu kendisi dışında birçok engellinin var olduğunu, farklı engelleri olduğunu, kendisi tekerlekli sandalyede benim kızım. Onlarla bir şey paylaşmanın tadına vardı. Daha doğrusu sosyalliğin sadece bizim dışımızda da bir hayat olduğunu fark etti.